Herkese merhaba, ben Aynur. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bunu söylerken de hala böyle şey oluyorum. Çok söylemediğim için belki de alışamadım, utanıyorum. Ben çıktım. Saat şu an 5. Tırnaklarımı yaptım. Çok kötü oldu. Temu'dan yeni bir şeyler almıştım ve yanlış tırnak seti söylemişim. Kendimce bir şeyler yapmaya çalıştım. Çünkü haftaya arkadaşımın düğünü var. Ve uzun tırnaklı olmak istedim. Ama çok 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 kötü oldu. Olsun, yine de benim tasarımım. Öyle bir kız var ya, yine de benim tasarımım. Bunu haftaya kadar toparlayacağımı ümit ediyorum. Şu an saat 17.03. Yaklaşık bir saat sonra falan dükkanda olmam lazım. Makyaj yapmak istiyorum. Bugün kendime ekstra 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 çirkin hissediyorum. O yüzden tekrar duş aldım. Bir toparlanmaya çalışıyorum. Çünkü mutsuz hissediyorum. Biraz makyaj yaparken de konuşayım. <laughs> Çok da bir şey yapmayacağım da kendimi toparlamak istiyorum. Kendimi daha iyi hissetmek istiyorum. Aynamı aldım karşıma. Bir yudum da su içeyim. Neden böyle hissediyorum hiç bilmiyorum. Biraz bu böyle overthink videosu olabilir gibi. Cildimi güneş kremi sürmeyeceğim. Çok üşendim. Neden böyle hissediyorum? Yani benim genel olarak ruh halim depresyona, depresifliğe daha yatkın. Ve açıkçası benim hayatımda çok da iyi olan bir şey yok. Ben ne zaman evet ya bayağıdır bir şey olmuyor. Aslında kötüyü çağırmak da değil. Benim hayatım her zaman karmaşıktı yani. Hep bir ailevi sıkıntılar, hep işte arkadaşsal, hayatımdaki insanlar falan filan, hep bir sıkıntılarım var. Hala da olmaya devam ediyor. Ne kadar uzaklaşmış olsam da, ne kadar uzaklaşmış olsam da bir şeyler peşini bırakmıyor insanın. Nerede olursan ol, nereye kaçarsan kaç, hiçbir şekilde bazı gerçeklerden kurtulamıyorsun. Ağlamayacağım. Ama gerçekten öyle. Hep depresifliğe daha yatkın bir insanım. Bir, bir buçuk sene kadar da terapi aldım zaten daha Türkiye'deyken. Çok oldu alalı. Yani belki de 2-2,5 sene oldu ama hala o zaman terapide öğrendiğim şeyleri şu an hala yapmaya devam ediyorum. Yani en azından çalışıyorum. Ne kadar etkili olduğu çok tartışılır. <laughs> Bence olmuyor. <laughs> Çünkü bazı şeyler beni çok yoruyor.
Ya aslında bir noktada o kadar çok şey bastırıyorum ki içimde. Çok fazla şey bastırıyorum. Düşünmemeye çalışıyorum, hatırlamamaya çalışıyorum. Ama sonra böyle bir kıvılcım çakıyor, bir olay oluyor. Ve benim gerçeğim yüzüme tekrar vuruyor. Bu senin hayatın. Yani benim hayatım bu. Ben ne kadar saklamaya çalışsam da, ben kendi içimde bastırmaya çalışsam da, düşünmemeye çalışsam da, hep bir şeyleri ertelemeye çalışsam da en sonunda benim yüzüme tokat gibi çarpılan şey bu senin hayatın. Ve ben bundan ne olursa olsun kaçamayacağım. Hiçbir şekilde kaçamayacağım. Çünkü bu benim hayatım, bu benim gerçekliğim yani. Bastırmadım. Ben bu gerçeklikten de <laughs> çok yoruldum açıkçası. Çok yoruldum çünkü bilmiyorum. Bazı şeylerden çok kaçıyorum. Çünkü kaçmasam benim için çok daha psikolojik açıdan da yorucu olacak. Fiziki olarak da kaçtım. Fiziki olarak kaçmam da bana hiçbir şey sağlamadı. Yani insan kendisinden kaçamıyor. Gerçekliğinden, hayatından, hiçbir şeyden kaçamıyor yani. Bağıra bağıra o kadar çok söylemek istediğim şey var ki. Ama bazı şeyler her yerde söylenmiyor işte. Ve ben de aslında kendime de söylemiyorum. Çünkü bazı şeyleri sesli söylemek bile <laughs> vermediği kadar acı ve yük veriyor. Çok acınası olduğunu da biliyorum. Ya olan şeyler benim tercihlerim, benim seçimlerim değildi. Değil, hala değil. Ne diyeyim ki şu an? Benim tercihlerimin veya benim seçimlerimin, benim seçimlerim de değil yani. Bu ya şu an yaşadığım hayat benim seçimlerimden olan bir hayat değildi. Benim tercihlerim şeyle olmadı. Şu an bulunduğum ülke, bulunduğum şehir, evim bile bana sorularak tutulan bir ev değil yani. Kaldığım oda, bu odada kalmak ister misin diye sorularak bana verilen bir oda değil. Çok beyaz oldum. Neyse. Toparlayacağım. Çok da makyaj yapmayacaktım sözde. Çok oldu. Dediğim gibi kaldığım oda bile burada kalmak ister misin diye sorularak bana verilen bir oda olmadığı için hakikaten bu yaşa kadar gelmiş ve hala hayatının kontrolünü eline alamamış benim gibi çok genç kadının olduğunu biliyorum. Ve ben hakikaten sizi çok iyi anlıyorum.
27 yaşına gireceğim bundan tam 2 ay sonra. Fikirlerimi beyan ederken hala sesimi duyurmaya çalışıyorum ama sesimi duyan <laughs> yok. Bunu yükler miyim, yüklemez miyim bilmiyorum çünkü çekinceler. <laughs> Çekinceler yani. Ya bilmiyorum bak. Şu an full doldum. Kendi kendimi doldurdum belki de. Öyle çok yoruldum ki başkaları yüzünden sıçılan hayatımı yaşamaya çalışıyorum. Hayatta kalmaya çalışıyorum. Çünkü ben buraya taşınalı 11 ay oldu. Ekim'in 1'inde ben Türkiye'den çıktım. İsviçre'ye, oradan İtalya'ya geldim. Ve ben bir senedir o kadar rezalet zamanlar yaşıyorum ki hakikaten. Evet, duygusal olarak, fiziksel olarak inanılmaz çok kötü çöküşteyim. Ama bir noktada benim kendimi toparlamam gerekiyor. Benim ailemin yanında olmam gerekiyor. Ama bunları zorunlu olduğum için yapıyorum. Çünkü ne benim hayalimde bunlar vardı. Bir insanın hayallerini yaşayamaması o kadar acı verici ki. Ben arkadaşlarıma şunları söylüyorum. Benim çok yakın arkadaşlarım. 15 senelik arkadaşlarım. Yediğim içtiğim ayrı gitmeyen, aynı yatakta uyuduğum arkadaşlarım var. Hepsi hayatını yoluna koydu. Evlenenler. Bu hafta biri evleniyor. Ve ben yanında olamıyorum mesela. Herkes tek tek hayatını yoluna koyarken of! Herkes hayallerinin peşinden koşarken ben hala burada başkalarının hayalleri için didiniyorum. Ve ben artık benim hayalimin ne olduğunu hatırlamıyorum. Çünkü ben o kadar uzun zamandır kendimi bıraktım ki. Yapmayacağım makyaj. Sil. Dağıtacağım böyle elimle de. Ne olacaksa olsun. Yoruldum şu an, benim için her şey bitti. Dediğim gibi o kadar uzun zamandır başkalarının hayalleri, istekleri ve ya bu böyle olması gerekiyor, bir süre bu şekilde idare etmen gerekiyor denildiği için bana kendimden o kadar çok vazgeçtim ki. Arkadaşlarıma diyorum ha burada kaldım. O kadar çok kafa doldum ki çünkü kafam çok karıştı neye nereden <laughs> başlasam diye. Ya geçen gün arkadaşımla konuşurken dedim ben sizi kıskanıyorum.
Kıskanıyorum çünkü en azından sevdiği adamla hayatını birleştiren arkadaşlarım var. Sevdiği kadınlarla hayatlarını birleştiren arkadaşlarım var. İstediği meslekte, istediği konumda olan arkadaşlarım var. Ya ben kıskanıyorum yani. Ve ben bir arkadaş olarak sizi kıskanmam ne kadar doğru bilmiyorum. Ama ben seni ailevi olarak, maddi, manevi, hayallerinin peşinden her şey olarak dedim seni kıskanıyorum, sizi kıskanıyorum dedim. Çünkü ben şu an öyle bir durumdayım. Ve bu çok kötü bir his. Hep şuramda bir yumru ve hep şey düşüncesi. Acaba hayallerimin peşinden gitseydim nasıl bir hayat? Ya ben son bir senedir burada değil de istediğim şeyi yapmış olsaydım ben bir senede ne kadar değişebilirdim? Bakın bir sene hakikaten çok uzun bir süre. Bir senede benim hayatımda neler olabilirdi diye düşünüyorum. Ben hala bulunduğum ülkeden, bulunduğum şehirden nefret eden bir insanım. Ben Türkiye'den hakikaten Türkiye'de yaşamaktan mutlu bir insandım ben. Ben orada dışarı çıkmaktan keyif alıyordum. Orada arkadaşlarımla buluşmaktan çok keyif alıyordum. Ya ben Türkiye'deyken bir kuşun kanat çırpışından mutlu oluyordum. Benim şeyim yoktu. Ama burada ya ben buradan o kadar çok nefret ediyorum ki. Ya bazılarına belki bu şımarıklık geliyor olabilir. Çünkü bir iki arkadaşımla da konuşuyorum. Sen işte ben orada olsaydım, benim hayalim yurt dışı şudur budur. Benim hiçbir zaman yurt dışı hayalim olmadı. Belki de o yüzden şu an bu haldeyim. Ben o kadar rezil hissediyorum ki kendime. Yine konular karıştı. Dediğim gibi o kadar çok doluyum ki. Sadece çok mutsuzum. Uzun zamandır o kadar çok mutsuzum ki. Uzun zamandır ne zaman böyle içten dolu dolu kahkaha attığım anı hatırlamıyorum. Yok çünkü yok. Devamlı mutsuzum. Çünkü ve mutsuz olmaktan o kadar yoruldum ki. Nefret ediyorum yani buradan. Böyle bir geldim, bir hava aldım burada, bir açıldım. Son bir senem sürekli böyle ağlayıp ağlayıp. Allah'ım bir de çok çirkinleştim. O kadar çok sinirlerim bozuluyor ki kendime. Saçım bok gibi, kilo aldım.
Aynada bakıyorum ve artık kendimde sevebileceğim hiçbir şey de bulamıyorum. Of. Ya bir insanın kendini sevmemesi çok iğrenç. Kendinde mutlu olabilecek, kendi güzel bulabilecek hiçbir şey olmaması o kadar iğrenç ki. Diyorum ya, bir ben mi nasiplenemedim ya? Hakikaten bu kadar şey var da ben... Teyze. Bu teyzenin de çamaşırları beni bitiriyor. Sabah 7'de başlıyor çamaşır asmaya. Gece 12'ye kadar çamaşır asıyor ya. Ne yıkıyorsun bu kadar Allah rızası için? Bir de burada İtalya'da binalar arası ipler. Yani ne yıkıyorsun bu kadar sabahtan gecenin bir yarısına kadar? Bazen böyle YouTube'dan bir şeyler izliyorum falan. O kadar çok dalıyorum ki. Yani böyle sanki hala Türkiye'deymişim gibi. Bak o kadar alışamadım. Kulaklığı çıkarıyorum ve dışarıdan sesler geliyor ya, diyorum ki ben Türkiye'de değilim. Bir dakika. O an aydınlanıyorum tekrar. Hayatımda o kadar uzun süredir mutlu değilim ki. Yalnız kalınca mutlu değilim. Dışarı çıkınca mutlu değilim. Kalabalıkta mutlu değilim. Evin içinde mutlu değilim. Ve ben artık mutlu olmaya çalışmaktan çok yoruldum. Hakikaten çok bozuk ve nasıl toparlanacağımı bilmiyorum. Ben ne noktada toparlanacağımı bilmiyorum yani. Kendimi nasıl toparlayacağımı da bilmiyorum. Öyle boktan bir durumun içindeyim ki. Ve hakikaten artık ne diyeceğimi, ne yapacağımı kafamın içinde bile kontrol edemiyorum. Bu da böyle bir video oldu yani. İçimi döktüm, az biraz ağladım, o bile rahatlattı beni. Ne yapayım ya? Bazen bazı şeyleri sesli konuşmak gerekiyor, sesli söylemek gerekiyor çünkü. Ne kadar ağır olsa da sesli konuşmak gerekiyor bazı şeyleri. İnsan birileri sesimi duysun istiyor yani. Ne kadar doğru şey yapabildim bilmiyorum. Kafam artık allak bullak oldu. Çünkü şeye ihtiyacı var artık bence her insanın. Ben yalnız değilmişim ya. Hani benim gibi olanlar da varmış. Ve birbirimize destek olabiliriz şeyine hepimizin ihtiyacı var. Ve belki benim gibi hisseden, hani benim 10 tane abonem var yani, öyle aman aman da 3-5 kişi izliyor videolarımı da. Ben sadece öyle kendimce bir şeyler yapıyorum. Ama eğer izleyen olursa da birbirimize destek olabileceğimize inanıyorum. Çünkü her insanın derdi kendine özel. Bazı yükler taşınamıyor bu hayatta ve Bu taşınamayan yüklerin biriyle taşınabilmesine ihtiyaç duyuyor. Veya o yükleri artık arkanda bırakabilirsin, ben varım demesine ihtiyaç duyuyor insan. Eğer bunu izliyorsan ve böyle hissediyorsan ben buradayım. Benim gibi hissediyorsan veya benden daha kötü hissediyorsan ben buradayım. Konuşmak istersen de ben buradayım. Konuşmak istemeyip sadece derdini anlatmak istiyorsan, en azından birileri de benim sesimi duysun demek istiyorsan ben yine buradayım. Ben az da olsa şu an kendimi rahatlattım çünkü. Ağladım. Kamera kapalıyken çığlık çığlığa ağladım. Anlık ferahlamak da olsa bak ferahladım. İhtiyacın olursa ben buradayım. Kendine çok iyi bak. Hepimiz çok özeliz, bunu unutma. Sen de çok özelsin.